Like a Hellcat.
Selamünaleyküm değerli dostlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi dörtlü e, M D F kafesimize dün eniştemle beraber led lamba yaptık. Led çektik. Şu şekilde arkasını da göstereyim hatta size. Nerede lan? Bak akvaryum geliyor. Ah, dur. Flash açmam lazım. Bakın şu şekilde led sistemi var. üç elli arkadan üç elli bir, iki, üç çektik. Dördüncüsünü çalıştırmadı. Yeniden bir kablo attık. O şekilde dördüncüsünü çektik. Bunun da güzel bir görünüm oldu odaya. Şu şekilde. Bu arada dişinin birini değiştirdim. Farklı bir tane dişi getirdim şu mavi erkeğin yanına. Birazdan onu da göstereceğim. Şu şekilde bayağı değişiklikler oldu odada. Akvaryumda balıklar doldu taştı vallahi maşallah. Şuna bir bakın. Maşallahlarınızı esirgemeyin dostlar. Şurada şöyle. Nasıl ama? <laughs> Gelelim kuşlarımıza. Şeyi ayırdım. Ee, yavrulu çifti ayırdım. İki tane yavru çıkarttı. İkisine de bakmadı, öldü. Dişi feci bir şekilde tüye girmiş. Ayıracaktım. Yumurtlayınca günah dedim, ayırmadım. Sağlık olsun. İki tane yavrumuz öldü. Bu da babası. Yani bu da erkeği yani. Şu an bunu bilerek bu kafese aldım. Bunlar alt tarafta duracaklar. Şu şekilde dişisi de burada. Annemiz de burada. Annemiz tüyde ya yalnız. Kıyamam. Bu bir yıldır bende bu kuş. Yani sekiz dokuz ay oldu. Yani dokuz ay rahat oldu. Bir yıla yakın. dokuz aydır bende bu kuş. İlk üretime başladığım kuş. Dişi. Çıtırım benim. Bu da tüye girmiş. Bunda ben burada maksimum bir ay falan işte böyle besiye çekeceğim. Tüyden çıksın. Şu şekilde ilaçlı suyu falan var. İlaç derken yani sirkeli. Sirke, elma sirkesi kullanıyorum tüydeyken. Sonra ondan sonra limon veriyorum arada, limon damlatıyorum bir on damla falan. Şu da normal taze suyu. İki güne bir değiştiriyorum suyu. Kuşkumu var. Kaka taşı var. Maması var. İki tane yemliği var. Şu şekilde. Kebap. Bunlar da yavrularımız bildiğiniz gibi. Bunlar da ablama vermiş olduğum. Şu aynı annesi diyordum ya. Aha.
Ama işte bu erkek. İlk defa erkek attı yavrularından. Bu aynı anasına çekmiş. Duruşu babası, rengi anası. <laughs> Şu da diğer e, arkadaşıma vermiş olduğum erkekten alınan yavru. Enes'teki çiftimin yavrusu. Sarı olan maşallah. Bunlar da bir ayrı tatlılar ya. Şuna bir başına. Ya ayak atıyor bak. Daha kuş bir buçuk aylık ayak atıyor ya. Böyle bir değişik bir şey ya. Aynı babasına çekmiş şerefsiz. <laughs> Biraz da ortamın şeyinden, kızgınlığından var. Ortamdan. Şimdi bunda iki tane yumurta vardı dolu. Üç tane yumurta vardı. Biri boştu. İkisi doluydu. İkisini buradaki çiftimin altına çektim. İnşallah çıkar. Nasip. Hayırlısı diyelim. Bakalım mı bu ona da? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu şekilde hadi bir sizle beraber. Hadi bir bakalım bir. Hadi kuzum. Çıkar mısın bir? Bir bakalım yatıyor mu? Oy maşallah. üç üç altı. Ben iki tane koydum. Yeni yumurtlamış o zaman. Bir saniye. Dört taneydi. Ha pardon aynen. Dört tane yumurtası vardı altında. İki tane de ben koydum. Altı doğru. Bir an beynim durdu. Bakayım var mı? Daha yok. İyi yatıyor maşallah. Gel, bu kuş ele alışık bir kuş. Ev kuşu. Dişisi. Bunu iş yerinden bir abimden aldım. Güzel eş tutturduk bunları da. Rainbow erkeği bu da. Maşallah. Bu güzellikler burada bu şekilde dura dursun. Gelelim şu çiftimize. Bu çiftimiz var ya, bu çiftimiz. Şu benim kendi yavrum. Şunu da takasla geldiydi. Sarı yüz. Çok güzel bir renk tonajı var. Bunlar da güzel anlaştılar ha. Bunların şeyini bir ayrı seviyorum, rengini falan. Dur bakayım bir flash kapatınca nasıl çıkıyor. Çok loş ışık versin diye bilerek şöyle taktım. Diğer türlü kuşu rahatsız eder diye şey yapmadım fazla. Işığa önem vermedim. Loş ışık versin yeter dedim. Yavruluğun içini görsün dedim. Şu şekilde hatta flash kapatayım, anlarsınız. İçeri karanlık olmasın yani. Bakın şöyle bile görebilirsiniz, kapıyı kapatayım. İçeri ışık giriyor. Bu benim için önemli bir detay. Bunu bilerek bu şekilde yaptım. Buradaki çiftimiz böyle. Evet, yeni aldığım dişi. Aynı renk tonajlarında dişi seçtim. Süleyman abimizden aldım yine. Pursaklar'da, Ankara Pursaklar'da Mavi Tuna Pet Shop. Süleyman abinin mekanı. Akvaryumcu. Şu şekilde dişi gösterebilirsem odaklaması. Heh. Evet, dişimiz bu. Yavru ekesi. Yeni yeni böyle kızgınlaşıyor.
Bu da zaten yedi sekiz, sekiz aylık falan bir kuş. İkisi tam birbirine oturdu. Bakalım. Kuş tüyden çıkmış ama biraz daha böyle zamanı var çiftleşmek için. Şu şekilde göstereyim hatta size. Kuşun biraz daha var zamanı. Tüyden çıkmış ama hala çiftleşmez bunlar. Maşallah. Bu da ikinci çiftimiz böyle. Pardon, üçüncü çiftimiz. Şuraya gelelim. Evet. Bunlar bakın, bunun benim tahminimce bunlar bak yumurtlasın. Bunlar çok güzel anlaşıyorlar. Erkekte iş var ama dişi tüye girdi girecek, çıktı çıkacak gibi değişik bir şey. Dişi tüyden çıkıyor yavaş yavaş. O yüzden fazla çiftleşme şeyinde değil ama erkeğe bayağı bir kızgın. Erkeğe güzel kuşum. Şimdi bunlardan bakın. Bunlardan tahminimce bir altı yedi yumurta alırız. dördü banko dolu çıkar. Yani tahminimce. Ben öyle hissediyorum bu kuşlardan. İnşallah beni yanıltmazlar. Çünkü hislerime güvenirim her zaman. Evet. Bu da babamız Çiko. Çiko bir ayrı ya. Şerefsiz bir ayrı seviyorum ya. Şuna bir bak ya. Asalet maşallah. Gel buraya. Şuna bir bak. Maşallah. Dostlar cidden bunu da Süleyman abimden aldım bunu da. Mavi Tuna Pet Shop'tan. Pursaklar'da. Ankara Pursaklar Mavi Tuna Pet Shop. Kuşlarında bir kere olsun beni yanıltmadı. Bunu alalı kaç ay oldu? beş ay, altı ay. Aynen beş altı ay oldu bunu alalı. on tane yavrusunu aldım bunu. Bundan on tane yavru aldım yani. Maşallah. Durumlar böyle. Letimiz de güzel oldu. Maşallah. Şu şekilde kuşlar da şu an video çektiğim için suskunlar. Diğer türlü sürekli ötüp duruyorlar. <laughs> Akvaryumumuza bakın. Balık yığılı maşallah. Burası da böyle. O da var ya. Yine şenlendi ya. Maşallah. Şu şekilde bir resim alayım da. Hop şey atarız. Neydi oraya? Dur bir dakika, şunun ışığını çıkarayım. Şunun ışığını da takayım. Şimdi benim bura malzeme dolabı. Bir dünya her şey burada var. Bir tane daha dolap var ayrı, ayrıyetten. Onda da her şey var. Şu şekilde bir ışığımız var. Bunu da şöyle takayım da. Hiç yoktan diğerine şey olsun. Dur bakalım. Pardon, şu an videodayım ama şu şekilde yapmak zorundayım. Güzel bir resim alacağım. Kapak resmi. Bakın. Nasıl? Beyaz ledi her zaman için sevmişimdir. Şu şekilde bir resim alalım hep beraber. Canlar.
Şu an resmi ayarlıyorum. Baba efsane bir resim ayarladı, evet. <laughs> Bakın iki dakikada on numara bir şey yaptık. Adını siz getirin. Işıklandırma. Şu bitkiyi de yeni aldım. Güzel bir bitki. Bunları e, şuradakileri sahiplendireceğim büyük ihtimal. Bunları oraya aktaracağım. Bunları çünkü çoğaltmayı düşünüyorum. Bunlar maşallah bayağı güzel bir kan. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel bir kan. Yani bunlara maşallah dur. Eksik etmeyin maşallahları. <laughs> Hadi bakalım. Sizden de şunlardan bekliyorum ya. Bunlardan bir şeyler bekliyorum. Bunların yavrusunu çok merak ediyorum. Bunları bozmayacağım. Buradan bir çiftim gidecek. Ama hangisi gitsin kararsızım. Bu ana çiftim. Bu kalıcı. Ya şu ya şu. Ya bu çift gidecek buradan ya da şu çift. Erkeğe konuşuyor bu arada. Erkeğe babacık falan diyor bunun da. Bilmiyorum. İkisi arasında kararsızım. Hangisini yollasak bilemedim. Bakalım. Evet dostlar. Video bu şekilde oldu. Hani son durumları falan size anlattım. Yavrularımızı öldürdük. Bayağı bir ona bir üzüldüm. Canımı sıktım ama hata yaptık. Çünkü almalıydık altından yumurtayı. Sıcak havalar. Kuş tüye girdi. Bakamaz ki. Salak saçma bir iş yaptık. Sonucunda işte iki tane yavrumuz öldü. Sağlık olsun. Bundan sonra bu bizim için bir deneyim oldu. Yani bu işin aslında acemisiyim. Yeni yeni böyle şey yapmaya çalışıyorum. Bu da bize bir deneyim oldu yani. Yazın abi kesinlikle yavru yumurta yok. Bu sıcaklarda özellikle. Şuna baksanıza, kuş zaten yeni yeni bakın tüy, tüyden çıkıyor. Sağlık olsun. Güzel kızım benim. Seni ben burada bir ay bir besiye çekeyim de daha güzelleştireceğim inşallah. Evet dostlar. Durumlar böyle. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Herkese sağlıklı hobiler. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.